Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Bu sabah iki balık öldü. Bunun da öleceği belliydi zaten. Maalesef bu da öldü. Şimdi neden öldüğünü anlamak için bir gözlem yapacağım. Evet. Akvaryum sendromundan öldüğünü düşünüyorum ilk balıkların. Bunun neden öldüğünü hala anlamış değilim. Arkadaşlar e, balık burada. Neden öldüğünü bilmiyorum. Bana yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar e, bu balık akvaryumdaydı. Öldüğünde ben buraya geçirdim. Size göstermek için buraya getirdim. Akvaryumdaydı yoksa. İki tane daha öldü. Geriye üç tane balık kaldı arkadaşlar. Umarım o üçü de ölmez. Şimdi bunu gömmeye gidelim. Evet arkadaşlar. Burada. Şimdi onu alalım. Arkadaşlar balıklar bu sabah yedi gibi öldü. Ben dokuzda kalkıp onları aldım. Hala bu arkadaşın niye öldüğünü anlamış değilim. Kameramanım olmadığı için çekim yapmak biraz zor. Saralım arkadaşlar bunu. Şimdi bir tane daha peçete alacağım. Şurada şimdi bunu burada arkadaşlar götüreceğiz. Gömeceğiz.
Arkadaşlar yağmur da yağıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Geçerken inşallah telefona gelmez. Koruyacağım. Evet, geldik. Buraya gömeceğim arkadaşlar. Kazalım. Ama ne var burada kaz kazabileceğimiz? Hava buz gibi. Ha, şurada mandal varmış. Mandal. Ay çok üşüdüm lan. Ay. Bayağı üşüdüm. Burayı şöyle kazalım. Ay, Sela da okunurken hazır. Ay, siz duymuyor olabilirsiniz. Sela okunuyor. Biraz daha kazalım. Şimdi balığı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Çok güzel kırçıllı bir balıktı. Yabani otu çekelim. Evet. Çekim yapmak çok zor. Havada soğuk, titriyorum. Toprağa verdik. Oo, çok soğuk. Dondum arkadaşlar, dondum. Oy. Epey soğuk. İnanılmaz soğuk arkadaşlar. Gömdük. Başına da şunu koyalım. Olmadı. Anam. Dondum. Gömdük. Oy, ben kaçıyorum arkadaşlar. Aşırı soğuk. Bu ne lan? Dondum. Balığı defnettik. Şimdi eve geçiyoruz. Ay, dondum. Eklemlerim falan hiç hareket ettiremiyorum. Bayağı soğuk. Balığın neden öldüğünü hala anlamış değilim. Yazarsanız sevinirim. Oy. Oy. altıncı dakikaya girdik. Video nasıl yüklenecek hala bilmiyorum. Evet, bugünkü video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.